Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sürpriz bir misafirim var.
Merhaba Dilara.
Namı değer Guru Kafa. Her şeyin gurusu bu adam.
Estağfurullah.
Diyetin de gurusu mu acaba diye çağırdım ama mutfağımı ele geçirdi.
Ben burada yapmak istediğim şey son zamanlarda çok internette popüler olan bir tarif.
Evet.
Ama ben bu tarifi bakkalda ya da markette bulunabilecek kolay ürünlerle, ucuz ürünlerle çok hızlı şekilde hazırlanacak bir tatlı yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Aslına bakarsanız acil misafiriniz geldi. beş dakika içinde tatlı hazırlamanız lazım. İşte bu tarif o tarif.
Hı. Evet, biz bunu bakkaldan aldık.
Evet, bunu da bakkaldan aldık.
Evet. Onu da bakkaldan aldık. Yani size söz verdiğim gibi.
Kullanılan bütün ürünler bakkaldan alındı.
Evet, bunda birazcık yine de sağlık var. Bence ruhu beslemek de sağlığın önemli bir parçası.
Kesinlikle.
Ve de ekonomik olacak, pratik olacak demiştim. Tariflerim işte hem ekonomik hem pratik. Ne yapıyorum?
Öncelikle bu ürünlerin bisküvisiyle marshmallow'unu ayırmakla başlıyoruz. Bu ayırdığımız bisküvileri e, robota koyacağız ve çekeceğiz.
He. Robo, robota koyacağız. Dur. Onu ben yapacağım.
İstersen ona başlayalım ilk önce.
Hadi başlayalım.
İstersen bıçak da kullanabilirsin zor olduğu zaman. İstersen elle de yapabilirsin.
Tamam canım.
Ben de yardım edeyim sana.
Marshmallowları düzgün çıkarmamın bir önemi var mı?
Yok. Hayır yok.
Ve sonuncu.
Evet, sonuncu kaldı.
Ama ben çok başarıyla Burak'ın bütün şeylerini, komutlarını...
Kesinlikle yıllardır bu tatlıyı yapıyor gibisin.
<laughs> Duy da inanma. Al canım artık gerisini de sen yap. Artık her şeyi ben yaptım.
Çok teşekkürler. Şimdi e, bunları bir önce robotta çekelim.
Hı. Onu da ben çekeceğim.
Bir taban hazırlayalım.
Peki.
Yanında.
Peki. Yani diyetisyen elinden gelen tatlıya bakar mısınız?
Evet.
Evet, hazırız.
Evet, e, hazır. Şimdi e, kullanacağımız kabın veya kasenin altına bu unu, parçalanmış tabanı yayacağız.
Evet.
En azından yarısını dök. Bir göz kararı, tamam.
Şimdi ha, çok mu döktüm? Birazını geri alayım.
Çok döktün. Birazını alabiliriz geriye.
Yarısını dökeceğiz.
Evet.
Hı.
Aslında çok fark etmez. Tabanı çok sevenler ona da keyifli gelecektir.
Tamam canım, şöyle.
Tabanı bir şekilde yayalım. Daha sonra üzerine bu çikolatalardan dizeceğiz. Şimdi bu kadar çikolata sığdı. Şu an elimizdeki ayırdığımız marshmallowları ters çevirip koyacağız.
Evet.
Yani bunların üstünde Hindistan cevizi var. Onlar aşağıya bakacak.
Hı hı. Bu ne olacak şimdi Burak'cığım? Sevgili kuru kafa.
Bu demin dediğim gibi yüz seksen derecelik fırına girecek.
Ev hanımı sıcaklığında.
Evet, en sıcaklığı alır.
Bir tane daha alır mı?
Şöyle. Hatta arada kalan boşluklara ister bunları parçalayabilirsiniz, isterseniz hazırda marshmallow varsa onlardan da koyabilirsiniz.
Hı. Vallahi masraftan kaçınmadık.
Ben de şey, yok yok yok, ev, evet, hazırları da var.
Hazırları da getirdik.
İsterseniz şöyle.
Mahcup olmak istemezdik sana. Pembe bile aldık. İki tane de pembe verir misin?
Evet, tamam. Pembelerden de var.
Hmm, demesinler Dilara'nın mutfağına gittik de marshmallowları eksik almış da.
Şöyle. Bunları almış. Yok demezler.
Yani bilmiyorum.
Hmm. Evet.
Aslında şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi bu biraz parti yemeği gibi oldu.
Hı.
Birine sürpriz hazırlayalım mı?
Olur. Ne yapacağız?
Şöyle bir sürpriz hazırlayalım. Çok güzel acı biberlerim var orada. Bunlardan bir tanesinin altına acı biber koyalım.
Ee?
Bakalım kime çıkacak yerken.
Bir tatlı cezası seç ne istiyorsan.
Tamam. Şöyle bir tanesini alalım.
Ay, araya bir tane bir bomba saklıyor ki Guru Kafa kimin ağzına gelecek acaba? Ay bana gelmesin Allah'ım, çok acı o. Hepsini acı yapmasın.
Yok, bir tanesinin altına seç bakalım.
Ay ne bileyim ya, kıyamam.
Veya sen bakma, ben yapayım.
Ben bakıyorum, ben arkamı döndüm. Gözlerimi kapadım. Tamam mı?
Tamam. Ben nerede olduğumu biliyorum.
Götüreyim mi fırına?
Bir tane daha pembe koyalım. Sonra fırına.
Nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Az önce koydum ama unuttum şu an. Bakayım kime gelecek.
<laughs> Kısmet. Olur mu dersin tarif?
Oldu. Şu an e, ev hanımı sıcaklığında yüz seksen derecede e, pişmiş, üzeri kızarmış marshmallowlar geliyor.
Ha? Tutar mı? Ha, bir, bir ev hanımı. Evet.
Peki kim getiriyor farkında mısın?
Bir e, ev hanımı getiriyor herhalde.
Hayır. E, bu işten bu işten yeterince anlayan, e, en az ev hanımı kadar anlayan Sinan getiriyor.
Bence bir ev hanımı getirmeli yani. Ha. Hu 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 hu.
Sinan'ı tanıyorsundur.
Merhaba, ben en az ev hanımı.
<laughs> Süper.
Yesek mi yemesek mi durumunda?
Evet. Acı biberli acaba kime gelecek?
Ha? Acı biber vardı ama.
Ben söylemiyorum şu an hangisi olduğunu.
Ay ne olur bana bunu yapmayın ya.
Lütfen başlayalım.
Vallahi ben Adanalıyım ama acı yiyemem.
Tam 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 da şey yap. Çikolatasından da gelsin.
Bak acı gelirse ağlarım ha.
Oo süper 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 süper.
Dilara, elini korkak alıştırma.
Evet. Hayır. Geldi mi? Sinan buyur.
Ben kurtardım ama çok lezzetli.
Ve gördüğünüz gibi üç dört dakikada hazırlanmış bir tatlı.
Ay dayanamayacağım, ben yemeğe devam ediyorum.
Çikolatalar erimiş, güzel.
Of süper. Biraz da ben alacağım şöyle.
Ay hayat güzel arkadaşlar ya. İyi ki geldiniz.
Ben bunu alıp giderim.
<laughs> Nasıl?
Harika olmuş.
Efendim pişirene, getirene, düşünene, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ama söz, bunu yakmak için kaç kalori harcanacağını da dediğim gibi size söylüyorum. Ardından egzersiz videolarım da gelecek. Çok teşekkür ediyorum yorumlarınızı ve kabon, e, kabone değil, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şuradan abone oluyorsunuz. Şuradan.
Sevgi ve afiyetle kalın.
Şuradan tıklıyorsunuz.
Şuradan tıklayın. <laughs>